Bizler depremde insanları canlı kurtarmanın peşine düşmüşken hırsızlar da kendi işinin peşine düştü. İş yerimizde ne var ne yok hepsini çaldılar. Ee, her geldiğimde bir şeyler çalmışlardı. Ee, bu hırsızlıktan sonra dayanamadım. İçeriye ve iş yerinin içine ve dışına levhalar astım. Ee, sayın hırsız kardeşim, içeride çalınacak bir şey kalmadı. İçeriye boşuna girmenin bir anlamı yok. Bina ağır hasarlı, seni düşünüyorum diye bir levha astım. Bundan dolayı da e, hırsızlara bir şey olsun diye böyle bir e, yazı yazdım yani. İş yerimde terazi çalındı, doğalgaz saatimiz çalındı, elektrik kablo tesisatımız komple çalındı. Büro ofis mobilyalarımız her şey çalındı. Ee, yani kameralarımız çalındı, masa sandalyemiz çalındı, buzdolabı ve e, ocağımız çalındı.
Yani bir şey kalmadı.
Yani bize yarayacak hiçbir şey kalmadı.